Ayarlayıcı rehberlik önemli. Ayarlayıcı rehberlik, altını çizelim, önemli ölçüde müşavirlik hizmeti ile yerine getiriliyor. Ee, ama şeyi hatırlayın, e, müşavirlik hizmeti öğretmenlere ve yöneticilere verilebiliyordu. Velilere verilebiliyordu. Hatta kurul ve komisyonlara verilebiliyordu. Ama rehberliğin ayarlayıcı işlevi daha çok müşavirliğin kurul ve komisyonlara yapılmasıyla ilgili. Dolayısıyla şimdi şöyle düşünün. Bir program geliştirme kurulu var, komisyonu var. Şimdi orada kazanımların, ünitelerin, oradaki yöntem ve tekniklerin öğrencilerin gelişim özelliklerine göre ayarlanması lazım. İşte siz bir program geliştirme komisyonuna bir psikolojik danışman koyarsınız. Oradaki psikolojik danışman bu komisyonda programdaki e, kazanımların, etkinliklerin, içeriklerin, e, ölçme değerlendirme yöntem ve tekniklerin bireylerin gelişim özelliklerine uygun olup olmadığı noktasında bir danışmanlık hizmeti verir. Ne olur? Rehberliğin ayarlayıcı işlevi hayata geçer. Bir materyal geliştirme komisyonu var. Orada da psikolojik danışman. Bir ders kitabı yazma komisyonu var. O zaman işte eğitimi planlayanlar, programlayanlara, materyal tasarımcılarına, hatta rehberlik programı geliştirenlere, oradan çıkan programın, materyalin, ders kitabının öğrencinin gelişim özelliklerine göre ayarlanabilmesi için ne yaparsınız? Rehberliğin ayarlayıcı işlevini bu şekilde yerine getirirsiniz. Daha çok işte kurul ve komisyonlara yapılan müşavirlik rehberliğin ayarlayıcı işleviyle alakalıdır diye düşünebiliriz. Ha bazen şöyle de düşünün mesela. Ee, bir psikolojik danışman okuldaki disiplin ve onur kurulu. Genelde disiplin kurulu olarak biliniyor ama ona ne deniyor? Disiplin ve onur kurulu deniyor. Ee, bu da e, ortaokulda ve, ve lisede böyle. Bu mesela ilkokulda disiplin ve onur kurulu yok. Onun yerine öğrenci davranışlarının değerlendirme kurulu var. İlkokuldaki öğrenci davranışları değerlendirme kurulu ile ortaokul ve lisedeki disiplin ve onur kuruluna psikolojik danışman doğrudan üye değildir. Ama mesela eğer bir öğrenci e, bu kurula gitmesi gerekiyorsa e, psikolojik danışman bu kurula verecekleri kararla ilgili disiplin ve onur kurulundan veya ilkokuldaki öğrenci davranışları değerlendirme kurulundan çıkacak kararların çocuğun gelişim özelliklerine göre ayarlanabilmesi için bir rapor ya da öneri verebilir. Bu da mesela ayarlayıcı rehberliktir. Mesela şeyi hatırlayın, okullarda kaynaştırma öğrencileri var. Onlar için okulda bir B E P kurulu oluşturuluyor. E, B E P kurulunda da mesela yine psikolojik danışman var. Yine orada o psikolojik danışman B E P kuruluna işte bu çocuğun öncelikli ihtiyaçları ve gelişim özelliklerine göre B E P'in ayarlanmasını sağlıyor. Orada da bir müşavirlik hizmeti var. Öğretmenler kuruluna da müşavirlik ediyor. Öğretmenler kurulundan çıkacak kararların veya okul yönetimi ekibine de müşavirlik edebilir. O zaman öğrenciyle ilgili verilecek kararların, bu eğitsel kararlar da olabilir veya disiplin kararları da olabilir. Veya programların, planların, materyallerin, ders kitaplarının E bunu somut olarak nasıl yapıyorsunuz? İşte o materyal geliştirme, program geliştirme komisyonuna, ders kitabı yazma komisyonuna, rehberlik programı geliştirme komisyonuna, B E P komisyonuna ne yapıyorsunuz? Ee, bir psikolojik danışman atıyorsunuz, o komisyonda görevlendiriyorsunuz. O işte bu komisyondan çıkacak plan, program, e, materyal, kitap, materyal, yazı ya da karar, bunların öğrencilerin gelişim özelliklerine göre ayarlanmasını sağladığında rehberliğin ayarlayıcı işlevi yerine geliyor ve öz, öz olarak şöyle diyebiliyorsunuz. Rehberliğin ayarlayıcı işlevinin yerine gelebilmesi için kurul ve komisyonlara bir psikolojik danışmanın görevlendirilmesi lazım. Ama burada şu bilginin altını tekrar çiziyorum. İlkokuldaki öğrenci davranışları değerlendirme komisyonunda, ortaokul ve liselerdeki onur ve disiplin komisyonunda okul psikolojik danışmanları doğrudan üye değildir. Ama bu komisyonların verdiği kararları da e, çocuğun gelişim özelliklerine uygun olabilmesi için öneri ve görüş verebilir bu komisyonlara. Bu sefer dışarıdan öneri ve görüş verir. Öyle olunca da ne olur? Oradan çıkan kararlar çocukların gelişim özelliklerine göre ayarlanması sağlanır. Demek ki eğitim ortamındaki planların, programların, materyallerin, kitapların, kararların e, ve bu e, kararları, programları, kitapları hazırlayan, veren komisyonların e, psikolojik danışman tarafından e, kendilerine danışmanlık edilmesi halinde rehberliğin ayarlayıcı işlevi ön plana çıkmış olur. Tamamlayıcı rehberlikte ben sizden şunu istiyorum, özellikle altını çizmem gereken. Bunu öğretmene yapılan müşavirlikle daha çok yerine getiriyoruz. Yani rehberliğin öğretimi tamamlayan işlevi daha çok öğretmenlerin e, iki önemli şeyi yapmasıyla, e, bir, kendi derslerini rehberliğin etkinlikleri ve ilkeleriyle ilişkilendirmesiyle, ikincisi gelişimsel bir rehberlik anlayışına sahip olmasıyla oluyor. Dolayısıyla ilişkilendirmesiyle, ikincisi gelişimsel bir rehberlik anlayışına sahip olmasıyla oluyor. Dolayısıyla rehberlik ne yapar? Eğitim öğretim faaliyetlerini tamamlar. Ama bunun yapılabilmesi için burada en kritik göreve sahip olan kim? Öğretmen. O zaman öğretmene iyi bir müşavirlik yapılırsa, işte öğrenci davranışlarını nasıl yönetecek, onlarla nasıl ilişki kuracak, işte rehberlik etkinliklerini nasıl uygulayacak, dersini rehberlikle nasıl kaynaştıracak, bunların hepsi bizim için tamamlayıcı rehberlik anlamına gelir. O zaman şöyle bir soruya şöyle bakmanız lazım. Bir psikolojik danışman öğretmene tavsiyelerde bulunuyor. İşte planla ilgili, programla ilgili, öğrenci davranışlarının yönetimiyle ilgili vesaireyle ilgili. Ee, psikolojik danışmanın öğretmene verdiği tavsiyeleri de öğretmen dikkate alıyorsa bu rehberliğin tamamlayıcı işlevi anlamına gelir. Şimdi mesela siz diyorsunuz ki e, hocam benim sınıfta bir tane öğrenci var. Gittiniz psikolojik danışmana. Hocam bu öğrenci e, çok aşırı hareketli, e, dürtüsel davranışları var, dikkat eksikliği bozukluğu da var. Zaten de kaynaştırma aldı bu noktada. Ben onun için bazı önlemler aldım ama yine de davranışlarını kontrol edemiyorum.
Psikolojik danışman size dedi ki, hocam dedi bu çocuğu pencere kenarına oturtmayın. Dikkati çabuk dağılır. Sınıfın arkasına oturtmayın. Dikkati çabuk dağılır. Bunu biraz böyle e, kapı ağzına da oturtmayın. Giren çıkan dikkatini dağıtır. Bunu böyle e, ön sıralara doğru kolay kontrol edebileceğiniz yerlere, e, duvar kenarına oturtmaya çalışın. Zaman zaman hareket ihtiyacı olabilir. Karşılaması için e, izin verin, tahtayı sildirin vesaire bir şeyler yapın. Ama buna kısa görevler verin, kısa yönergeler verin dedi. Ve öğretmen bu tavsiyeleri aldı ve öğrenciye uyguladı ve öğrencinin davranışında bir değişim gördü. Net tamamlayıcı rehberliktir. O yüzden tamamlayıcı rehberliği daha çok öğretmene yapılan müşavirlikle ilgili olarak düşünün ve genellikle eğitim öğretim etkinliklerini tamamlayan, eğitim öğretim etkinliklerinde öğretmenlerin karşılaştığı sorunları ortadan kaldıran bir işleve sahip. Öğretmene müşavirlikle olur. İşte genelde işte öğretmenleri rehberlik anlayışıyla rehberlik ilke ve etkinliklerinden nasıl yararlanacağı konusunda gelişimsel rehberlik anlayışıyla donatırsanız, öğretmenler rehber öğretmenin verdiği işte öğrenciyle iletişim, rehberlik planı yapma, ders işleme, ne bileyim e, e, bir takım davranış problemleri olan öğrencilerle baş etme ya da ne bileyim işte derste, etkinliklerde öğrencilerin daha etkili, verimli bir sınıf iklimi ve psikolojik ortam oluşması konusunda rehber öğretmen ve psikolojik danışmanın öğretmene verdiği tavsiyeleri dikkate alırsa ve derslerindeki etkinlikleri rehberliğin etkinlikleriyle ilişkilendirirse o zaman eğitim öğretim faaliyetlerini rehberlik tamamlamış olabilir. İşte genelde işte hatta zaten öğretmenlerin e, lisansta aldıkları rehberlik ve psikolojik danışma dersinde öğrendikleri de e, bir şekilde buna katkı sağlayabilir. Dolayısıyla burada esas olan e, rehberlik ve psikolojik danışmanın öğretim faaliyetlerini tamamlaması, bütünlemesi. Burada kilit görevde de öğretmen var. İşte öğretmen sınıfında e, bir eğitim, e, hizmetçi eğitim al, alarak veya lisansta aldığı bilgileri kullanarak rehberliğin ilkelerini kullanıyorsa, derslerindeki etkinlikleri e, e, rehberlik etkinlikleriyle ilişkilendiriyorsa, gelişimsel bir rehberlik anlayışına sahipse, e, öğrenci davranışlarını rehberliğin ilkelerine ve iletişim biçimine başvurarak ortadan kaldırmaya çalışıyorsa, bu daha çok tamamlayıcı işlevle ilgili ve ilişkili düşünülmelidir diye baktığınızda herhangi bir sorun kalmayacaktır. Ama genellikle şöyle düşünüyorsunuz mesela bakın, ayarlayıcı işlev bir takım kurullara ve komisyonlara verilen, oralardan çıkan programların, planların, ders kitaplarının, materyallerinin ve kararların öğrencilerin gelişimine uygun. Mesela bakın, uyum sağlayıcı işlev oryantasyon çalışmalarıyla, yöneltici işlev yöneltme yerleştirme hizmetiyle, Ne bileyim işte e, tamamlayıcı işlev öğretmene müşavirlikle e, gerçekleşiyor. Mesela önleyici işlev koruma, koruyucu faktörleri arttırma, risk faktörlerini belirleme, öngörme, önceden planlamayla ilişkileniyor. Onlara dikkat etmemiz halinde rehberliğin işlevleriyle ilgili herhangi bir sorun yaşamadan soruları rahatlıkla çözebilir hale getirmemiz gerekiyor. Tabii bunların hepsinde, yani rehberlik faaliyetlerinin hepsinde önemli ölçüde işbirliği mutlaka gerekir. Ya da en azından şöyle düşünün. Mesela rehberliğin tamamlayıcı işlevini yerine gelebilmesi için önce rehberliğe inanan, rehberlik anlayışını benimseyen, o işbirliğine açık olan bir öğretmene de mutlaka ihtiyaç vardır. Gözüyle bakılması gerekir.